Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lahmacun yapacağız. Öncelikle beş su bardağı unumuzu kaba boşalttıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. beş su bardağı una iki su bardağı su yeterli oluyor. İlk su bardağını boşalttıktan sonra ikinci su bardağını yavaş yavaş ekliyorum ve güzelce yoğurmaya başlıyorum. Bu işin püf noktası sadece hamurun çok güzel yoğurmuş olması. Ben hamuru yaklaşık bir on beş yirmi dakika bu şekilde yoğuruyorum. Hamurumuz kıvamını aldı. Şimdi kaba koyup üzerine streçleyip bir saat bekleteceğim. Şimdi iç malzemelerine geçtik. İç malzemelerini rondodan güzelce geçirip kaseye alacağım. Öncelikle iki adet soğanımı ve üç diş sarımsağımı rondodan güzelce geçiriyorum. Yeşil biberlerimi ve kapya biberimi de rondodan geçirip kaseye alıyorum. iki adet domatesimi de rondodan geçirip kaseye alıyorum.
İnce ince doğramış olduğum maydanozlarımı da güzelce ekliyorum. Maydanozlarımı rondodan geçirmiyorum. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Ve bir kaşık e, salça koyuyorum. Ben domates salçası kullandım. Dileyen biber ve domates salçası da kullanabilir. Ve üzerine son olarak beş yüz gram kıymamı ekliyorum. Baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kimyon ve bir tatlı kaşığı pul biber ekliyorum. Son olarak da bir tatlı kaşığı kırmızı tatlı toz biber ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da güzelce üzerine gezdirdikten sonra harcı güzelce yediriyorum. Harcım hazır. Üzerine streçleyip bir saate yakın buzdolabında bekletiyorum. Hamurum kıvamını aldı. Bu şekilde küçük bezeler halinde yuvarlayıp açımına geçeceğim. Harcını üst üste gelmeyecek şekilde elimizle güzelce bu şekilde yediriyoruz. Bu şekilde tavaya aldıktan sonra bir kapak yardımıyla üzerini kapatıp pişmeye bırakıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lahmacunlarım hazır. Çıtır çıtır oldu. Çok da lezzetli. Evet arkadaşlar, ben bu tariften on iki adet elde ettim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.